Sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden son sürat devam ediyoruz. Gerçekten son sürat. Bugün çektiğim dördüncü video galiba, neyse. Şimdi biz ne yaptık? Sayfa yapılarını öğrendik. Şu sidebar'ı öğrendik, değil mi? App giriş sayfamız, yani entry noktamız. Metin elementlerine hızlıca baktık. Input elementlerine baktık. Dokümantasyonda uzun uzun baktık zaten. Şurada input widgets'ın altında bakarsınız aklınıza gelebilecek her tür input widget'lar var. Olmayanlar için de zaten community tarafından yapılmış daha seksi objeler var Streamlit içerisinde. Çok reklam yaptım. Şimdi o zaman şuraya geleyim. Pages'in altına hemen bir tane diyeyim ki data.py diyeyim ya da data.py demeyeyim de şurada data elements.py diyeyim. Rename elementleri.py diyeyim. Input elementlerine geleyim. Şu ilk kısmı hop geldim. Data elemanları diyeyim. Bu tarafını Türkçe yapayım. Title'ım geldi. Hop. Burada data elemanlarım geldi. Data elemanlarım. Gelin dokümantasyona bakalım. Dediğim gibi son derste gerçekten Streamlit mevcut makine öğrenmesi kütüphaneleri olmak üzere Python'da bütün veri yapılarını destekliyor. Şimdi ben data frame'e gelmeden önce çok enteresan bir şey yapacağım arkadaşlar. Buraya geleceğim, diyeceğim. Diyelim ki benim bir tane JSON'ım var. Bana bir dakika verin, bir tane örnek JSON bulayım.
A few moments later.
Bir dictionary yapısı. Şunu şöyle yapıp format dersem ne yapacak? Format selection. Formatladım menü. Ve gördüğünüz gibi subheader'ımı koydum. JSON değil mi? List ve bu gibi yazdırma. Gördünüz mü? Burada bir bakın, bir dictionary içerisinde dictionary yapısı var. Ben burada sadece ne yaptım? Bir değişken içerisine koydum şu data elementleri.py dosyam içerisinde. O yüzden burada bir şey gözükmüyor ama buraya gelip st.write deyip arkadaşlar, bakın, type deyip örnek JSON dersem bakalım ne olacak. Bunu always rerun yapacağım. Gördünüz mü? Muazzam bir şey çıktı. Type class dictionary. Dictionary yapısının size tek tek, bakın şuradaki satır. Muazzam bir olay değil mi ya? Değerleri, içeriğini verdi. Muazzam. Peki ben bunu silip st.write deyip örnek JSON'ımı yazdırsam ne olacak? Gördünüz mü arkadaşlar, bakın. Muazzam bir şey. Neden bunu muazzam diyorum? Diyelim ki bir projede çalışıyorsun, bir proje üzerine. Atıyorum bir REST framework endpoint'undan JSON çekeceksin abi. Al. Buradan bak ya. <laughs> Yani bak, çalışmanı yap. Anlatabiliyor muyum? Gördünüz mü ne yaptığımı? Çalışmanı yap. Şimdi mesela nested dictionary'lerle uğraşıyorsun ya, bak geldim. Menünün altında ID var. ID'nin altında pop-up var. Bak pop-up'ın yanına geldim, bir şey çıkıyor burada. Kopyaladım. Gördünüz mü, değişti. Buraya gelip tekrar yapıştırdığımda bakın. Şöyle göstereyim. Seçtiğim kısmı aldım. Ctrl Z diyeceğim. Şuraya geldim mesela. Sıfırıncı item ya. Geldim. Menü item içine geleyim mesela.
Almadı. Dur, niye almadı ya? Ha, menü item'ın yanına geldim mesela, sıfıra geldim. Sıfırı kopyaladım. Bakın bunu kopyaladım. Buraya girip Ctrl V dediğimde mükemmel bir olay. Anlatabiliyor muyum? Ben böyle birçok şey yazdırabiliyorum işte. List mesela, bir list yapısı olsun onun yerine. Örnek listi alıp st write örnek liste dediğim zaman bakın sağ tarafa bunu sildim, gidecek. Save ettiğim an gördünüz mü, bakın liste yapısı geldi. Eleman eleman kopyalayabileceğim gibi listenin tamamını geri kopyalayabilirim. Çok güzel yani, var ya burada geliştirme aşamasında inanılmaz size kolaylıklar sağlıyor. Şimdi bunu neden gösterdim st.write kısmını? Bunu şöyle yapayım. Yeri geldi size bir şey göstereyim. Şimdi şu örneğin burada kalmasını istiyorum ama sayfada kalabalık yapmasını istemiyorum. Bakın geldim. st.expander dedim. Bakın ne olacak. Parantezimi açtım. Bu bir arkadaşlar with context manager. Dolayısıyla benim buraya with st expander deyip iki nokta koymam lazım. Bakın expander'ın yanına geldim. Label expanded demiş. Label'ıma şunu aldım. Kestim. Expanded'a bir şey demiyorum. Bakın şunların hepsini bu with context manager'ımın arkadaşlar içine aldım. Ctrl S dedim. Gördünüz mü? Muazzam bir şey değil mi ya? Yani ben bu sayfayı yenilediğimde kapalı açılacak. Ama geldim buraya mesela dedim ki expanded eşittir true dediğimde always rerun, sayfa açıldığında, yani sayfa yenilediğimde gördünüz mü? Açık gelecek. Muazzam. Ben bunu false'da tutuyorum genelde. Tabii o yaptığınız ön yüze göre değişir. Muazzam bir şey. Örnek JSON içerisine koydum. Hatta bakın şu expander'ın içerisindeki label yapısı var ya, buraya geldim. Markdown'ları konuştuk ya, iki nokta şey iki yıldız iki yıldız koydum. Da şu iki yıldızı şuraya koyayım. Ctrl S dediğimde, always rerun dediğimde gördünüz mü? JSON list'i şey yaptı. Yani şuradaki label içerisine markdown syntax koydum. Yazdırmanın yanında tek yıldız koyarsam, bunu italikti yanlış hatırlamıyorsam. Gördünüz mü? Muazzam bir olay. Bunun içerisine mesela çok uzun bir JSON'ınız var. Çakın abi içerisine bakacağınız zaman bakın, ondan sonra silmek istiyorsanız silin. Şimdi bunu yaptım. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar tekrar dokümantasyona geleceğim. Hop, dokümantasyon nerede? Data frame diye benim bir dokümantasyonum var. Şimdi Pandas yapısını bildiğinizi düşünüyorum. Bununla alakalı gerçekten muazzam çalışmalar yapılabiliyor. Çünkü birebir nasıl söyleyeyim entegre çalışıyor. Ama bunu yapabilmek için şimdi bir tane kütüphane yükleyelim. O kütüphane de arkadaşlar Vega Set. Bakın ben şeyi durdurmayacağım, terminalimi. Terminal diyeceğim, new terminal diyeceğim. Tamam mı? Şunu clear diyeyim. Zaten ben Conda environment'ımın içindeyim. Yani Streamlit'i yüklediğim environment'tayım. Pip show Streamlit dersem zaten 1.29.0 mıydı göreceğim. Şimdi ben buraya geleceğim arkadaşlar. Şunu clear diyeyim. Şu kütüphaneyi yüklemem lazım. Hemen gelelim. Şu en başa title'dan önce şuraya yorumu koyayım. Pip install vegasets demem lazım. Ben bunu muhtemelen prova yaparken yüklemişimdir. Pip install vega datasets diyeceğim.
Yükledi. Bende zaten vardı. Requirement already satisfied dedi. Terminali genelde durmanıza gerek kalmıyor. Ama ben şuraya gelip Streamlit'in altında ne yapmam lazım? Import. Aslında şöyle yapmam lazım. Dokümantasyona kısaca bakarız. Vegasets'ten import data demem lazım. Bir de bana pandas lazım. Import pandas as pd demem lazım. Bunun için de arkadaşlar pip install pandas demeniz lazım. Ben de yüklüdür bu kütüphane. Çünkü en çok kullandığım kütüphane olabilir. Yani şuraya bir de şu iki kütüphane yüklememiz lazım bu dersin devamı için. Ben terminalime geri döndüm. Şimdi bu ikisini seçmem lazım. Hemen Vega Datasets'in dokümantasyona bir bakalım. Vega Datasets'in PyPI'deki dokümantasyonu bu. Karışık bir dokümantasyon. Gördünüz mü? Şu şekilde ben zaten importumu yaptım. Yalnız çok enteresan bir şey yapacağım şimdi bakın. Available Datasets demiş. Bu Vega Datasets'i Google Colab ile alakalı videomuzu izleyen arkadaşlar görmüşlerdir. Google'ın da kendisinin de kullandığı bir şey, veri seti. Çok güzel arkadaşlar. Arka planında bir sürü onlarca datasetleri veriyor. Bunları da görmek için bakın şu Vega Datasets'ten çektiğim data üzerinden list datasets demem gerekiyor. Şimdi ben ne yapacağım bak şunu kopyalayacağım. VS Code'uma geri geldim. Şurayı bir kapattım. Tamam mı arkadaşlar? Pip install'umu yaptım. Değil mi? Ctrl C. Hop. Bir şey yanlış yaptık. Şuraya bir şeyler ekledik. Şu fazlalığı sildim. Bir yerlere bir şeyler ekledim heyecandan. Altta terminalimi de temizleyeyim. Kafamız karışmasın. Şimdi Vega Datasets'i pip install yaptım. Değil mi? Pandas'ımı aldım. Bunlar bir kenarda dursun. Şurayı da temizledim data elemanlarını aldım. Şimdi bakın geldim. Şöyle bir şey vardı. List datasets. Mevcut setler deyip eşittir dedim. Altına da st.write dedim. Şimdi ben şeyden biliyorum. Burada bakın liste yapısı döndürüyor. Gördünüz mü? Onlarca dataset var. Biraz önce yaptığımız hareketin aynısını. Yani ben biliyorum şurada bir list döneceğini biliyorum. St.write mevcut setler deyip enter'a bastığımda gördünüz mü? Muazzam bir şey değil mi ya? Harika bir şey. Hatta arkadaşlar yani şey yapmama gerek yok. Ekstradan bir tane notebook açayım, bir tane işte sayfa açayım, orada bunların denemesini yapayım gerek yok. Burada gördüm abi içini. İçinden istediğimi de seçebilirim. Yani hatta bakın daha bomba bir olay yapayım. Şunu yorumlayayım. Şimdi bu datayı çektim ya. St.help diye bir komutumuz var. Ben buraya datayı aldığım an, save ettiğim an görüyor musunuz? Vega Datasets core içerisinde gelen data loader'mış bu. Neler yapabileceğimi, neler yapamayacağımı, içindeki bütün dokümantasyonu bana veriyor. Gördünüz mü? Muazzam olay. Aynı şekilde mesela PD'yi alabilirim ben buraya. St.help PD dediğim zaman görüyor musunuz? Pandas Data Frame ile alakalı her şey geliyor arkadaşlar.
Muazzam bir şey yani. Dokümantasyon da yaratabilirsiniz. Takıldığınız noktalarda hepimiz takılıyoruz. Gelip burada help komutuyla ya da write komutuyla detayları görebilirsiniz. Şimdi ben bu mevcut setlerden liste geldiğini biliyorum. Bir de ben bakın şöyle bir şey yaptım inputlarda, değil mi? Ne dedim? Select box diye bir şey var dedim, tamam mı? St select hop box diyeyim. Bunu arada çizgi olmaması lazım. Select box diyeyim. Şöyle bir enter yapayım. Label'ım ne? Veri setini seçiniz. Altına da options getireceğim. Options'ım geldi, değil mi? Options'a geldim. Liste ya da tuple verebilirim. Ben ne yapacağım biliyor musunuz buraya? Direkt şu mevcut setleri buraya koyacağım. Bakalım ne olacak. Muazzam bir olay değil mi ya arkadaşlar? Altına da bir tane btn koyacağım. Diyeceğim ki st buton veri setini seç diyeceğim. Hiçbir şey koymayacağım şu an. If btn deyip bunu yazdıracağım. Bunu yazdırmak için ne yapmam lazım? Ne diyeceğim? Şuraya geleceğim. Veri seti ismi eşittir diyeceğim. Btn'ye basarsan da bana abi st write'de seçtiğiniz, şuraya ben curly braces Türkçesini hatırlayamadım. Koydum. Başına da F koyduğumda, hatta ben artık Markdown biliyorum ya. Yani şuraya da iki tane koyayım, kalınlaştırayım. Ctrl S dediğimde hop 7 zip seçtiğimde seçtiğiniz veri seti 7 zip. Airports seçtiğiniz veri seti airports. Şimdi muazzam bir olay bence. Değil mi? Ben ne yapmak istiyorum? Artık data frame'lere girmek istiyorum. Şeyi çok iyi biliyorum şimdi. Ben iki şekilde data, hatta bakın dokümantasyona bakmıyorum. Ne yapacağımı ben unuttum. St help dedim. Şu Vega dataset'ten seçtiğim var ya arkadaşlar data. St help ile yazdırdım. Ya size muazzam şu an yetenekler kazandırdığımı düşünüyorum. Bakın burada demiş ki iki şekilde, yani ben burada veri setin isimini getirdim ya. Veri setini iki şekilde çağırırsın demiş. Birincisi datanın içerisine bu veri setinin ismini biz hani yazdırdık ya buraya. Veri seti seç deyince geliyor ya airports. Bunu tırnak işareti içerisine yazarsın, sana data frame döndürür demiş. Ya da data nokta airports dersin. Şimdi benim zaten burada bakın seçtiğiniz veri seti, değil mi? Nerede yazdık ya? Seçtiğiniz veri seti bu dedik. Altına da bunun st.write deyip type deyip şu veri seti ismini seçersem buradaki select box'tan aslında bir string dönüyor. Bunu burada yazdırıyorum. Type'ın string olduğunu burada sizin gözünüze sokmaya çalışıyorum. Ctrl S dediğimde, veri setini seç dediğimde st.write type görüyor musunuz? Built-in str, Python built-in metotlarından str geldi. Bunun str olduğunu biliyorum. Peki bunu neden dedim? Tekrar Ctrl S dedim. Şu an şuraya bakıyorum bakın. Help data. Gördünüz mü?
Zaten string olarak geliyor. O zaman benim yapmam gereken tek şey seçilen data frame deyip arkadaşlar, çünkü bunun pandas data frame döndürdüğünü de biliyorum. Hatta şuraya şöyle yazayım. Arkadaşlar, notation'ımı vereyim. Yapmam gereken tek şey data, değil mi? Parantez açmak, içerisine tırnak işareti bile vermeden verilen şu ismi buraya koymam lazım. Hop, parantezin içerisine koymam lazım. Dediğim an yapmam gereken tek şey, dokümantasyona geliyorum. St data frame komutuyla arkadaşlar, st data frame komutuyla pandas data frame döndürdüğünü biliyorum. Değil mi? Yazdırmak. Şimdi geldim. Airports'tayım. Veri setini seç dediğimde anladınız mı? Muazzam değil mi ya? Yani bakın hiç kaç satır ya? 30 satır abi, yani muazzam ki zaten aralarda notlar falan var. Şurada şunlar sizin kafanızı karıştırabilir. Bakın liste yapısı döndürdüğünü gösterdim. Burada notation yaptım. Bunu da böyle yapayım. Tekrar ediyorum. Bu set page config falan kapatalım, onlara baktık. Title'a bir alt alalım, karışmasın. Ben Vega Datasets'ten datayı seçtim. Yetmedi. st.write metoduyla datanın içerisine baktım. O da yetmedi. Bir tane select box'la ne yaptım? Data.list datasets var ya. Burada gelen liste yapısını st select box'ın içerisine koydum. Bunu select box olarak verdim. Ve biliyorum ki burada yapılan seçim bana bir string yapısı döndürüyor. Yani şuradaki seçtiğimiz yapıdan, bunların içerisindeki yapıdan bir string yapısı döndürüyor. Bunu da biliyorum. Ne yaptım? Bir buton koydum. Eğer dedim bu buton tıklanırsa bana önce bu veri seti ismini alır, seçtiğiniz veri seti diye. Sonra da bunu bu data metoduyla dokümantasyona baktım. Burası çok karışık oldu. Bu data metoduyla ne yaptım arkadaşlar? Pandas data frame'e çevirdim. Sonra da st ile gelen data frame ile yazdırdım. Değil mi? Airports. Şimdi bakın başka bir şey seçeyim. Mesela budget'ı seçeyim. Seç dediğimde seç, bakın running yapıyor. Geldi, gördünüz mü? Hatta ben artık bunun bir data frame olduğunu biliyorum ya, buna ben df diyeyim. Sonra buraya diyeyim ki st caption vereyim. Bir tane format string yapayım. Satır sayısı diyeyim. İki nokta koyayım. Curly braces'larım, süslü parantezlerim ismini hatırladım. Koyup len df dediğim zaman tekrar ben buna budget'ı tıkladığım zaman gördünüz mü? Satır değil de bu satır olacak tabii, daha mantıklı. Satır sayısı, bu da seçtiğiniz olacak.
Ctrl S yapayım. Farkında mısınız? Her Ctrl S dediğimde gidiyor bu data. Çünkü ben her save ettiğimde ya da burada bir hareket yaptığımda, bu söylediğim çok önemli. Sizi çok büyük sıkıntılardan kurtaracak bu Streamlit'e devam edecekseniz en baştan tekrar tekrar çalıştırıyor. Tekrar veri setini seç dediğimde 237 satır sayısında bir data geldiğini gördüm. Şunu bir dakika şöyle yapacağım arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın şimdi şuraya geldim. Hop, full screen yaptım. 237 satırın tamamını gördüm. Değil mi? Şuraya tıkladığım zaman datayı indirdim. Tekrar kapattım. Bir de bu data frame ile alakalı bir tane şey var. Onu yazayım. Şimdi bu set page config'de width demişim, biliyor musunuz? Bunu centered miydi ya? Gelelim, evet, centered yapalım. Ortaya sığdıralım sadece dedim. Gördünüz mü? Tekrar gitti. Çünkü hep baştan çalıştırıyor. Tamam. Bir de diyelim ki mesela ben df'in, diyelim ki bu şimdi çok fazla sütun var. Mesela burada iki tane sütun olsaydı şurada kalacaktı. Burada bir tane benim argümanım var. Use container width dediğim zaman, true dediğim zaman da içinde bulunduğu container kısımlarına geleceğim layoutlarda. Orayı dolduruyor. Bunu da bilin, yan bilgi. Gördünüz mü ne kadar kolay. Şimdi ama mesela bu 7 zip'i getirdiğimde hata alacağım. Yani PNG döndürüyor. Bu arkada kullandığımız, belki sizin farklı versiyonsa sıkıntı olmazdı. Bu şununla alakalı bir şey. O yüzden buraya ben df demeden önce, hani buradan bir şey geliyor ya, data veri seti. Şuraya bir try except koyacağım. Try diyeceğim. Şunu try block'un içine koyacağım. Çünkü bazı data setleri döndürmüyor. Except exception as a diyeceğim. St error yazacağım. Veri seti yüklenemedi deyip st write str içerisinde şu error'ı yazdıracağım. Ne yaptım? Ctrl S dedim. Tekrar 7 veri seti yüklenemedi. Bakın şuradaki error yapısı. Sebebi de unrecognized file format. Bunu yazdırmayabilirsin abi istemezsen. KC yaparsın. Debugging'de yazdırırsın, sonra yazdırmazsın. Ama normal ben Airports'a geldim. Veri setini seç dediğimde geldi. Yani gerçekten muazzam olaylar. Mesela buraya TX gördünüz mü? Muazzam bir yapı değil mi ya? Bakın TX'leri getirdi. Bu arada çok daha güzel yapılar var arkadaşlar. Şurada data frame'i kullandık ya biz. Bakın burada bir de data editor var. Ben aslında burada data frame yerine data editor'ü kullanabilirim. Daha önce ben bunu kullanmadım. Bu çok yeni geldi. Bunu data editor yapayım. Sadece değiştirdim. Bakalım ne olacak. Ctrl S dedim. Veri setini seç dediğimde. Şimdi bakın muazzam bir şey oldu. Büyüttüm. Bakın data frame yerine data editor getirdim. Ya mesela buraya bir tane radio box koyabilirdiniz ya. Editör ya da sadece görüntüleme diye. Gerçekten şeyler gelirdi. Şimdi data editor gelince ne oldu? Yine bir download'um var arkadaşlar. Bakın IATA. Şimdi artık burada ben birçok fazladan hareket yapabiliyorum. Sıralayabiliyorum. Hatta Üzerine gelip değişiklik bile yapabiliyorum. Burada bakın, her değişiklik yapmaya çalıştığımda sayfa yeniden yükleniyor. Bu değişmesinin sebebi hata değil. St session state olayını koymamız lazım. Her defasında ben bakın burada airports'u getirdim tekrar. Buraya geldim ya, bir değişiklik yaptığımda bu sayfada bir değişiklik olduğunda maalesef buradan itibaren tekrar çalışmaya başlayacak. Geleyim enter diyeyim. Şimdi tekrar çalışmaya başladı ama ben butona basmadığım için ne oldu? Arkadaşlar, veri seti puf oldu. Baştan çekmem lazım. Bu bir hata değil. Bu Streamlit'teki en büyük karın ağrısı ama beraber çözeceğiz. Hemen dokümantasyona dönüyorum tekrar. Bu column config var. Table yapısı var arkadaşlar. Bunlara kendiniz bakarsanız ders çok uzadı. Metrik benim çok hoşuma giden bir yapı. Şunu kapatayım. Metrikte de mesela bakın güzel bir şekilde bakın şunu göstereyim. Hemen ben bunu canlı canlı göstermek istiyorum. Şu butonun altına geleyim, zaten data frame yazdım biraz. Gördünüz mü? Ne kadar güzel ya. Hava sıcaklığı diyeyim. Ne kadar güzel değil mi? Bakın hava sıcaklığı 25 santigrat derece, 5 derece arttı diyorum. Ya muazzam yapılar var bakın bu datanın. st.json. st.write demiştim ya ben şeye, JSON yapısına. Şuradaki örnek JSON yapısına. Tabi sildim ben onu da. Aynı şekilde st.write yerine st.json da yazabiliyoruz arkadaşlar. St.json yazmamızın sebebi şu. Mesela bakın şu örneği alayım ben. Bunu da şuraya koyayım. Şuna da metrik diyeyim. Şimdi ekledim. JSON'ın bize şöyle bir güzelliği var. Ctrl S diyeyim. Atıyorum 8000 tane falan ya da atıyorum staff'ın altında 4000 tane, yani çok büyük bir JSON olabilirdi. O zaman benim yapmam gereken tek şey aslında bu JSON içerisine bakın gördünüz mü? Expanded. Expanded eşittir false getirirsem kapalı getirecek bu nested JSON'ları. Özellikle çok nested JSON'larda. Bu önemli çünkü ön yüze çok yüklenmemiş olacaksın. Görüyor musun? Basamak basamak açıyorum arkadaşlar. İlk yüklerken bu da böyle arada derede söylüyoruz ama ileride çok büyük baş ağrılarından kurtarabilir sizi. Experimental Data Editor zaten bu şey depreciate oldu. Buraya geldi. Dedim ya bu yeni bir yapı. Burada yapılabilecek çok şey var bu arada. Bu parametrelere falan bakarsınız. Biz kendi yaptığımız projelerde zaten bunların hepsini kullanacağız arkadaşlar. Madem dataset'i çektik, data elementleri de getirdik arkadaşlar. O zaman buna bir de hızlı bir şekilde şu chartlardan birkaç tane çok hızlı örnek yapalım önümüzdeki derste ve yolumuza devam edelim. Daha layouts'a falan bakacağız. Ondan sonra bir bu state management olayını da oturttuk mu Streamlit'e gerçekten sağlam bir giriş yapmış olacağız. Önümüzdeki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.